Merhaba, ben Doçent Doktor Tayyibe Bal. Bugün sizlerle üç adımda çocuklarda üst solunum yolu enfeksiyonlarını önlemeyi ve enfeksiyon döneminde nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşacağız. bir. Hijyen alışkanlığı kazandırın. Sık ve düzenli el yıkama alışkanlığı kazandırın. Eller mikropların en çok bulunduğu ve en kolay yayıldığı yerlerdir. Bu nedenle özellikle yemeklerden önce ve tuvaletten sonra ellerin yıkanması mikropların bulaşını önemli ölçüde azaltacaktır. Hijyenik öksürme ve hapşırma alışkanlığı kazandırın. Çocuklarımıza hapşırma ve öksürme sırasında ağızlarını ve burunlarını bir mendil ya da dirsek içiyle kapatmayı öğretelim. iki. Bağışıklık sistemlerini güçlendirin. Çocuklara çocukluk çağında düzenli egzersiz, düzenli uyku ve dengeli beslenme alışkanlığı kazandırmak bağışıklık sistemlerini destekleyecektir. Yine çocukluk döneminde rutin aşıların aksatılmaması önemli. Antibiyotikler gerekmedikçe kullanılmamalı. Yapılan çalışmalar bir doz antibiyotik tedavisi sonrasında bile bağırsaklarda faydalı bakterileri içeren mikrobiyatada oluşan hasarın normale dönmesinin altı ay kadar sürebildiğini göstermekte. Bu nedenle çocuklarda antibiyotik tedavisi bitiminde probiyotik desteği de kullanılabilir. üç. Hastalık döneminde nelere dikkat edelim? Üst solunum yolu enfeksiyonu ve ateşi olan çocuklarımızı okula göndermeyelim. Bol sıvı tüketimi ve yeterince dinlenmeleri önemli. Gerekmedikçe antibiyotik kullanmayalım. Viral enfeksiyonlarda semptomlara yönelik olarak ateş düşürücü ve ağrı kesici içeren şuruplar, burun tıkanıklığı durumunda serum fizyolojik içeren burun spreyleri güvenle kullanılabilir. Antibiyotik reçete edildiyse, bakteriyel bir enfeksiyon düşünülüyorsa bu durumda da önerilen doz ve sürede düzenli alınması antibiyotiklerin önemli. Bu kurala uyulmaması durumunda bakteriler antibiyotiklere karşı direnç geliştirebilir. Bu da çocuklarımızın ilerleyen dönemdeki enfeksiyon tedavisini zorlaştırabilir. Hastalığın kötüleşmesi ya da tedavi ve hastalık süresinin uzamasıyla sonuçlanabilir. Unutmayalım ki çocuklarımıza çocukluk döneminde sağlıklı alışkanlıklar kazandırmak ilerideki sağlık durumları için de kritik öneme sahiptir. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.